Başlatıyorum.
Dedim yani kesin yani bittik öldük.
Oy, hadi bakayım.
Ben de masum olmak istiyorum işte oyunu oynadım diyorum da.
Tuzakçı hainle araştırmacı hain. Hain geldi bize.
Bana oy vermeyin.
Anca.
Hak ettin önce.
Ben öleceğim şimdi.
Lütfen. İnşallah.
Amaç da birazcık o sanırım.
Ben geçen tur ölürsün zannettim Gonca. Geldim doktor olarak. Bir şey değişmedi. Ben klasiğimi yapıyorum. Ve komşumdan başlıyorum. Sen kes kafana göre. Ya da araştır bence. Ben bir keseyim bakayım. Bu el Gonca kesilir. Hak etti ya bence de. Bir komşulardan başlamak gerek. Bir komşuları bir ziyaret edelim. Aha bana biri geldi. Sabah yazacak. Zesuat'ın Musası kesin sabah yazacak mesajı, bak izle. Sabah gönderiyor mesajı. İyi göndermedi. İnsan önceden yazar ya. Evet arkadaşlar, herkes bir sessiz.
Muhteşem başkan seçmişiz ya. Kimse ölmüyor.
İbrahim bence sen yap ya.
Tamam aynen ben şey yapacağım zaten, söz vereceğim. Siz göstermelik başkan seçtik. Şimdi arkadaşlar var mıdır info? Elle tutulur. Rubişon.
Ben bu gece Gonç'ta tuzağa bastım. Tuzakçımız deli değil.
Bu gece beni bir polis tuttu. O polis de deli değil. Bir kişi
Beni de bir polis tuttu. O polis de deli değil.
Ay be, hainleri mi tutturmuşlar?
Allah artık bilmiyorum. Bir salsaydınız Gonca ile oynasaydık biz. Evet, Zesuat'ın Musa'sı.
Ben öldüm kalktım başkanım. Doktor teşekkür.
Evet, Damelisa.
Ben az önce öldüm gittim bulaşık yıkıyordum. O yüzden geç kaldıysam özür.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Ayseru.
Mikrofon kapalıymış da. Beni de bir polis tuttu. Teşekkürler.
Kaç polisimiz var ya?
Polisler, doktorlar.
Köy okumuş.
Bence hain rol kullandı biri. Polislerden birine dikkat edin diyorum.
Bana kalırsa iki suçlayıcı var ya, hadi bakalım.
Olabilir.
Ayva
Hainlere Allah yardım etsin.
Şimdi şöyle bir ricada bulunayım. Hainler, benim oranımı biliyorsunuz. Yeşil çıkma oranım daha düşük. Beni öldürmeniz bir fayda sağlamaz. Sadece tavsiye.
Atlayalım.
Maviyim diyor yani.
Sadece bir tavsiye. Ha, bilemiyorum, mavi de olabilirim.
Oy,
Hainler oy veriyor.
Tavsiyeden sonra oy geldi.
<laughs>
Atlay o kadar çok oy demiş ki.
Wow.
Evet. Bir adet tuzakçı, 3 tane de polis var. Gonca gideceğim. Tuzakçı tuzak kurmamıştır. Polis de zaten geçen tur Gonca'yı tuttuğu için tutmazlar onu. Biz de tutmazlar. Bak dediğim gibi oldu. Gonca'ya tuzak da kurulmamış. Yani 200 IQ yaptık burada.
Hayda.
Gonca.
Ah be Gonca.
Ah be.
Üzdü.
Geçen tur hem tutulmuştu. Ah be.
Hayda.
Hayda doktorum.
<laughs>
Hem tuzakçı tarafından tuzaklanmıştı kendisi.
Zaman hala bir tane daha doktor var belki.
Evet. Evet Ayseru.
Biri öldü kalktı kesin.
Şimdi ben gözcü ya da izciyim büyücünün olma ihtimaline karşı. Gonca'ya giden kendini söylemek ister mi? Ben mi ifşalayayım?
Beni gördüysen delisin.
Hayda. Yürü Bayseru.
Ya biri Damelisa. <laughs> Buradan gözcü olduğumun
Al işte.
Hayda.
infosunu verdim.
Al.
Bu arada ben de bir info vermek istiyorum.
Hayda.
Deli.
İlk tur İbrahim abiyi tuttum. Bu elde Zeus'un Musa'sını tuttum.
Ben ama zaten spamlıyorum.
İbrahim abi
Söyleyecektim ya.
Ya da bu ikisinden birisi hain olabilir.
Ben zaten spamlıyordum polisi.
Yok yok Damelisa ya.
Evet, bir Ayseru dinleyelim. Ayseru kimi gördün?
Şöyle ben gittim. Damelisa'yı gördüm sadece Gonca'da. Hani kendini savunsun. Benim infom bu kadar.
Evet Damelisa.
Ayşe beni çekemiyor. İlk turu beni SK ile öldürdü. Şimdi beni astırmaya çalışıyor.
Ben seni kesmemiştim. Ben Musa kesmiştim geçen el.
Tamam ama şöyle diyeyim.
Geçen el sen ben de.
Ben dışarı çıkabilirim.
Ayseru bak özür dilerim.
Buyur buyur. Devam et.
Yo yo buyur şöyle şöyle lütfen.
Ya ben rolümü söylesem de asılacağım. Korkuyorum.
<laughs>
Öyle söylemek de istemiyorum.
Ayseru gerçekten dikkat et. Bak ilk kesici delici bir rol geldiğinde o kapıyı kapat. Survivor falan ol yani. Yandın sen. Mahvettim seni.
Hayda.
Ben şöyle diyorum.
Nasıl oraya geldik şimdi ya?
Evet Elisa.
Sadece bir tahmin. Ben Ayşe'nin deli ayağına yattığını düşünüyorum. Ben evden dışarı çıkabilirim. Ama sadece kapıma. Daha dışarı çıkamıyorum.
Anladık. Şey diyeceğim başkanım.
Evet, Boşgezen.
Şimdi geçen el 3 polis infosu geldi. Kava polis olduğunu itiraf etti. Önceki el sizi tutmuş. Bu el Musa'yı tutmuş.
Evet, beni tuttu.
Siz de onayladınız. Musa da onayladı.
Evet.
Başka polis tutan yok mu yani? Diğer iki polis kimi tuttu?
Diğer iki polis nerede harbiden? Gonca'yla.
Bana gelmedi.
Bence Gonca yalan söylemiş olabilir mi acaba
Çünkü ben kalkan bastım.
Söylemek zorunda değiller.
doktor olduğu için?
İbrahim, bence Gonca kaldırdı. Doktor oldu da çok anlaşılmasın diye polis geldi dedi.
Ya şey işte olabilir.
Senin dediğin gibi.
Musa önceki el öldüm kalktım dedi.
Aynen.
Ben başka kimseyi polis...
Kötü polis de olabilir.
Başka doktor da olabilir.
Musa seni SK mı kesti hain mi?
Hain.
Olabilir.
Ya şey var. Önceki el o zaman bir İbrahim'in doğru söylediği oluyor. Kava'da gittim diyor.
Evet.
Hmm.
Diğerleri kimdi beni polis tuttu diyenler?
Bir Gonç'tu.
Bir Gonca'ydı, bir kişi daha vardı.
Bir Gonca
Biri bendim.
Ellison.
muhtemelen şeyden dolayı söyledi. Doktordu. Hani Musa'yı kaldırdı o. O yüzden.
Hı hı.
Belki bu el polis olabilir.
Elisa'ya dikkat.
Ben her oyunda dikkat çekiyorum zaten. Alıştım.
Tamam. Kava
Atladık.
O yüzden ben Ayşe'ye oy veriyorum.
Allah rahmet eylesin abi.
Bakalım kaç polis oldu ortaya çıkar ya.
Atladı yedik o zaman.
Oha.
Doktor bana gelsin.
Oy, toparladık. Sen safe olduğunu bir şekilde ikna et. Sen kava git. Ayseru bence izci. Da Melisa da ya bombacı. Ben Ayseru'ya gideceğim. Kava beni tutar arkadaşlar. Musa'yı tutamaz. Tuzağa basmış o da. Vallahi polis salmadı bizi.
Evet, köy ahali.
Evet, bu arada söz istiyorum.
Evet Kava.
İbrahim abi seni tuttum ve ölen çıkmadı.
Evet.
Hayda.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bir şey düşünmeye gerek yok.
Kendini savun abi.
Evet, var mı?
Evet.
Oy vermeyin hemen, ben daha bir şey demedim. Evet, bir Ayser'i dinleyelim.
Başka
Evet, vermeyin ya.
Kava verdi, Kava.
Ben deli değilim bu arada. Kava'nın Elisa'na gittiğini gördüm. Hani deli değilim. Kendimi safe'liyorum. Elisa da Gonca'ya gitti. Hani bilmiyorum.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bir dakika, şöyle bir şey söyleyeyim. Sadece Ayser'e şunu diyeceğim. Sen gözcü değil izcisin diyeceğim. Daha bir şey demeyeceğim. Evet Tubişo.
Tamam.
Safe arkadaşlar.
Aa, ama İbo rolün belli oldu şu an senin ama ya.
Ben rolüne baktım. Ben Elisa'nın rolüne baktım.
Yapacak bir şey yok.
Safe, İbo rolün kötü tuzakçı değil mi?
Hayır. Ben araştırmacı olduğumu söyledim senden önce.
Net kötü tuzakçısın. Araştırmacı değilsin. Doktorlu kötü tuzakçı çıkıyorsun İbo. Hayırlı olsun.
Başka kime baktın?
Elisa'nın da rolü bende.
Elisa başka kime baktın? Elisa başka kime baktın?
Elisa bende Survivor'la izci çıkıyor.
Elisa ne çıktı? Hmm.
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 Elisa başka kime baktın Tubiş?
Ama Elisa'nın bir dakika, Elisa'nın Gonca'ya gittiğini söylüyor Ayseru.
İlk el Gonca'da tuzağa bastım. İlk turda Gonca'da tuzağa bastım.
Ayşe Hmm.
Elisa sen izciysen söyle, Tubiş'i safeleyelim, yaptığın icraatlarda söyle. Elisa.
Ben diyeyim size, Tubişon deli ya da hain.
Deli değilim, hain de değilim İbo.
Elisa çünkü Gonca gitmiş, Ayseru izci yani. Ben bir tur çıkabildim, onda da Ayseru'ya baktım işte. Ayseru.
Şimdi bir şey diyeceğim. Elisa'nın hani kendine o Survivor şeyini verdiğini zaten geçen elden şey yaptık. Hani dedi ki kapıya çıkabiliyorum sadece. Hani o ima yaptığı belliydi. Tuğbiş bence bu infonun üzerine yattı. Elis'in doğru söylüyor.
Evet.
Tubiş düştü.
Gözcü değil, ben izciyim. Hani onu da şey yapayım. Ya Tuğbiş hain ya da deli. Çünkü şey değil hani hain olma ihtimali daha yüksek.
Tubiş düştü.
Çünkü Elisa'nın infosuna yatıyor.
Abi abi öyle ya da böyle.
Ayseru sen de deli olabilirsin.
Şunu,
Evet Diontis.
ama Elisa kabul etti gittiğini ya. Deli olamaz.
Ayseru bu el kime gitti? Ben anlayamadım orayı.
Ya şöyle ben izciyim aslında.
Ben Kava'ya gitti.
İlk el tutulmuştum.
Kava'ya gitti.
İyi toparladık da Tubişon düştü ya.
İkinci el Damelisa, bu elde Kava'ya gittim. Kava Elis'ine gitti gözüküyor bende. Deli değilim ben.
Tubişon düştüğü için rolümüz
Tamam yani
Bir de
ortaya çıkacak.
hani öyle baktığımızda.
O zaman benim de polis olduğum
Ve
Çıkmadım.
onaylanıyor.
Çıkmadım.
Bu işte Elisa'yı koruyor bence.
şöyle bir şey var. Ben şunu söylemek istiyorum. İlk elden infodan dolayı ben kafamda hain olduğunu bildiğim %90 net sevledim Elisa.
Ben bir şey demeyeceğim. Vermeyeyim.
Ben Elisa'ya oy verdim.
ben şey söyleyeceğim.
Kime verdin?
Ben Elisa'nın hain olduğunu
Şimdi Tubiş düştü ya.
Masumlar Tubiş'e gitmesin de hainlerden birisi Tubiş'e gitsin.
düşünmüyorum ya.
Tubiş düştü ya, masumlar Tubiş'e gitmesin, hainlerden biri ona gitsin.
Aynen. Evet abi, evet evet.
Abi Elisa ya.
Ve Tubiş'ten de ortaya çıkacak bu arada.
Ya ben ne görecektim ya?
Rolü deli değilse yandınız.
Tamam, sana veriyorum. Asılmak istemiyorum.
Hmm. Tubiş deliyse yırttık evet. Ayseru izci. Luxarus'a gideceğim ya.
Tubişon düşerek bizi de yaktı ya. Ben şüpheliydim arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Mehmet Emin.
Sen dedi muhtemelen beni gösterdi.
Sen.
Oo, Ayseru gösterdi, güzel.
Ayseru. Bütün düğümü çözdü şu anda.
İyi yaptı. Bence hortlak ya da büyücü.
Mehmet Emin oyunu çözdü. Ben bunu bile bunu söyledim.
Bu iş ortaya çıksın.
Buldu hortlağı.
Yani evet.
Nasıl ya?
Deli çıkmadı tabii.
Doğru.
Dedektifmiş.
Aa, bir dakika Mehmet Emin Ayseru ne çıktı?
Ve ben deliyim o zaman.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ayseru sen nesin?
Ayseru deli değil. Ayseru deli değil, farklı bir şey çıktı. Evet Mehmet Emin. Ben çözdüm olayı.
Ayseru hortlak çıktı.
Ha tamam.
Dedim.
Oy.
Dedim.
Sen delisin Emin.
Ben izci ya da kötü tuzakçı gördüm Ayseru'yu. Ben demek ki deli dedektifim. Beni de suçlamışlar. Tabii şu an o yüzden öyle görmüş.
Yuh.
Evet,
Ayseru da bu infonun
Nasıl ya?
doktor İbo'ydu değil mi? Seni suçladılar.
üstüne yatmış. Ayseru da bunun üstüne yatmış.
Anlamadım ama dediğini anlamadım İbo. Nasıl yani?
Bak ben ikinci tur çıktım.
Ya İbrahim işi
Ben birinci tur tutuldum. İkinci tur çıktım.
Hı.
Üçüncü tur tutuldum. Dördüncü tur tutuldum. Bu turda tutuldum yani. İkinci tur çıktığımda Ayseru'ya baktım ben, tamam mı? İzci çıktı. Bu dedim gözcü diyordu. Kesin izciydi bu. Sadece Damisa'yı gördü. Ondan dolayı böyle bir şey diyor dedim.
Hı.
Infonun hani dedim ki doğru yani. Ayseru'ya güvendim dedim. Çünkü Tubişon'un da deli olduğunu zannettim. Ben dedim akıllı olanım. Tubişon deli olan. Meğersem tam zıttıymış. Tubişon akıllı olanmış. Ayseru'nun da normal çıkmadığını görünce Mehmet Emin'in infosundan dolayı aa dedim ben deliyim. Beni de suçlamışlar. O yüzden kötü tuzakçı çıkıyor benden.
Hmm.
Hmm.
Abo. Evet Diontis.
Evet.
İbrahim şey değişmediyse mekanik senin suçladıklarında kötü dedektif gözükmen lazım değil mi?
Ne güzel.
Nasıl tuzakçı oluyor?
Deliysen değil işte. Oradan deli olduğumu anladım ya.
Deliyse değil.
O yüzden sordum Ayseru yoksa şey mi diye. Hain değil.
Aa öyle mi oluyor?
Tabii canım, deliysen öyle oluyor.
Hı hı.
Deliysen, suçlandıysan rastgele bir rol gözüküyor.
Ha.
Hmm. Sen o zaman akıllı olduğunu
Şimdi sen tutuldum
Hmm.
iddia etmiyorsun.
dediğin evlerde de hiç kill çıkmadı ama aynı zamanda.
Aynen ben onu söyleyeceğim.
Olabilir.
Ya
İşte muhtemelen bir şey var, suçlayıcı var, bir de polis var. Hainlerden biri. Aklınızda olsun. Evet Ortiz.
Bence de.
Şimdi ben kendimi dedektif olarak görüyorum ama Mehmet Emin'in ispiyoncu olarak bir rolünü görmedim. Yeşil ya da kırmızı. O yüzden deli olduğumu düşünüyorum ama Mehmet Emin deli olup suçlanırsa ben farklı bir rol görebilirim diye yine de soracağım. Çünkü İbrahim ben yeşil dedektif ve kırmızı izci görüyorum.
Net suçlayıcı var.
Şimdi o zaman Diontis'e sorayım. Diontis rolün ne?
Sen bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ona sormadan önce sen kaçıncı tur baktın Ortiz?
Sana mı?
Hı hı.
İkinci.
Hmm.
İlk tur Dionys'e bakmıştım.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Benim kafalar yandı ya.
Ben polisim.
Ben de polis görünmüyor. Bir yeşil bir mavi görünüyor. Mavisi de riskli bir mavi.
Kim?
Ama
Deli uğruna öldük yani şu anda.
Diontis mi?
Dionys ama şey yani hiç kill çıkmadı. Ya eğer oysa mavi ise aynen SK kill'i çıkmadı.
SK diyor.
SK görünüyor bende de.
Ya
Boş gezene de sorayım bari. Hani diğer baktığım kişi de oydu.
sen bana Dionys'e Ellison'a mı baktın?
Dionys'e, sana, Elison'a bir de Mehmet Emin'e bak.
Mehmet Emin de sağ. Dört el geçti mi? Doğru geçti. Ben rolümü söylemek istemiyorum da inşallah bombacı vardır.
Böyle bir yalan yok. Böyle bir yalan yok.
Hepimiz patlarız. Üçüncü mavi ortaya çıkmadı.
Ben rahatım. Siz kendiniz düşünün.
Boş gezen çal bir şeyler.
Başka ispiyoncu olduğunu iddia eden yoksa ben deliyim.
Beni artık polis tutmasın. Yoksa polislerden birini astırtacağım.
Boş gezen.
Söyleyeyim.
Boş gezen. Bir şey çalıyor.
Hayda.
Ben deliyim ya.
Ben hırsız değil.
<laughs>
Bana sıkıntı yok.
Yalana bak. Yok artık yani böyle de yalancı olunmaz ya. Yani arkadaşlar yalanın yani ayrı bir boyutunu yaşadık şu anda ya. Hani inanılmaz bir boyutta. Evet hala yaşayan sayısı çok fazla ya. Kesinlikle. Yani yalan konusunda gerçekten farklı bir boyuta taşıdık. Yok artık ya. Yok artık ya. Ben bu polislerden birini astırırım. Ben bu polislerden birini astırırım. Bak ben size diyeyim. Ben bunlardan birini net astırdım bu arada.
Tek akıllıyı öldürdüler.
Arkadaşlar sadece şunu söylemek istiyorum. Ben yine tutuldum.
Evet, ben onu da
Abi bir şey
Bu polislerden birisi net sıkıntılı ya.
söyleyeyim.
Tamam.
Bence net asmamız gerekiyor.
Ben şunu rica edeceğim. Ben söz hakkı istiyorum.
Evet Musa.
Herkes deli ayağına yatıyor.
Şimdi polis sen masumsundur ya da hainsindir bilmiyorum. Abi akması için bırak adam kili alsın yakalayalım ya da sen git kili al.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir
Şu an çıkmaza
Tamam
saniye bir saniye.
girdi.
rolünü söyle Musa.
Tutamayacak.
Ben söz
Musa rolünü söyle. Beş eldir ne yaptın?
Efendim?
Beş eldir ne yaptın abim? Rol söyle rol.
Abi
Dedektifim
Bir sen
Musa'nın rolünden önce bir
ben söylüyorum.
rolün çıkmadı.
saniye bir saniye bir saniye. Musa bekle bir. Bak Diontis normal masum polismiş. Demek ki beni birinde o tuttu. Diğer tutan da %90 hain diyorum. Daha üstüne bir şey demeyeceğim. Evet sizdeyim ben tamam. Siz konuşun artık.
Söz istiyorum bu arada.
Bir Musa'yı dinleyelim sonra vereceğim sana kalan söz.
Tamam.
Ben dedektif.
Başını bir yakalım şu
Ha, bir
Halis, mulis bir dedektif.
polisin.
dedektif daha.
O polisi astıracağım ben.
Aynen öyle. Boş gezen sana rolünü sormak istiyorum.
Dördüncü.
Ya da ben söyleyeyim mi senin rolünü?
Deli misin peki Musa?
Şimdi beş el geç. Sen söyle.
Musa deli misin değil misin?
Sen
Ben de deli meli değilim. Ben halis mulis güzel bir insanım.
önce kime baktıklarını söyle sonra.
Ben burada iki kişiye boş gezen İbo'ya bakabildim. Bir dakika, bir dakika. Boş gezen İbo'ya bakabildim. Aynen.
5 turda.
Beş elde.
Kaç tur tutuldun?
Diğer üç el.
Buldum.
Tutuldum demişti birinci tur da ikinci tur mu?
Hemen bakıyorum.
İkinci tur dedi daha.
Aynen. Yok, Heartless'a bakmışım. Boş gezen İbo, Heartless'a bakmışım.
Ne çıkıyor bende?
İki elde de tutuldum.
Ben söylemiştim zaten.
Boş gezen İbo, Heartless. Ben rollerinizi söyleyeyim size. Tek tek.
Tamam bak. Benimkini söyle. Ben zaten söyledim ya rolümü. Ne çıktım ben?
Dedektif çıktın sen de.
Tuzakçı.
Tamam, demek ki ben deliyim. Okey. Devam.
Evet.
Boş gezen hırsız, hırsız, tuzakçı.
Tamam, İbo'da ne gördün? İbo, İbo.
Boş gezen tuzakçı. Efendim?
Onda masum dedektif, suçlayıcı.
Evet.
Ha ben sesleniyorum. Boş gezen tuzakçı demesin.
Ha, onda da masum dedektif. Sen o zaman akıllı olan dedektifsin.
Bu arada boş gezen de ben de temizleyici ve tuzakçı görüyorum.
Ben zaten
Bende tuzakçı ve hırsız görünüyor.
O zaman tuzakçı boş.
Bana bakan oldu mu bu arada?
Abi sen tuzakçı mısın peki boş gezen abi?
Neyse ben bir şey demiyorum.
Ben tuzakçıyım demedim.
Tuzakçı
Hayır ya
Boş
Ama
mısın işte ben soruyorum.
abi.
<laughs> Sana hemen
ben
ben deliyim
tuzakçı dediler de.
hatta onun için, hatta farkında mısın boş gezen ben çal falan bir şeyler söyledim sana. Çal çal dedim.
Mavi mavinin dostudur.
Niye çalayım ya?
Çalaydın iyi olur.
Abi ben söz istemiştim ama.
Çalmam Elisa, rahat ol.
Evet Kava.
Bekliyorum.
Ben bu el İbrahim abiyi tuttum çünkü sözlerinden dolayı beni keseceğini düşündüm. Ve ölmedim.
Hayda.
Kimse de
Bir de Lux'u öğrenelim ya.
Bir de ben masumum zaten. Deli yani benim deli olduğum ortaya çıktı.
Hmm,
Bir de polis tutmasın dedim.
peki Kava. Sen hain polissen biz ne yapacağız Kava?
Şöyle
Yani o da var.
Masumum diyorum.
Hava şimdi İbrahim'i tutamayacak. Diontis de zaten beni tuttu Soner. O da tutamayacak. Öldü. İbrahim bu el çıkabiliyorsun.
Ya <laughs> ben deliyim çıksam da
Burada satalım.
O zaman.
bir şey ifade etmiyor zaten.
Ben öldüm o zaman.
Yani.
Lux'un rolü ne?
Benim kafam çok karıştı ya.
Lux'u öğrenelim. Bir o kaldı.
Survivor'ım ya. Evden çıkmıyor.
Hain ölmediğine göre.
Ben şüphelendiğim bir başka kişi var, onu
Doğru bir anda olabilir ama hain değilim. Bu sefer mavi.
Bir Aysel'i dinleseydik ya.
Abi
Evet. Ya resmen dışlandım.
şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi bu.
Boş gezen, Heartless, elysoon.
Hortlaksın çünkü. Hortlak.
Üçünü
Gece oldu,
Konuşamam.
safe'liyorum.
gece oldu. Polise tuzak kuracaklar. Ona gidelim beraber. Ama seni tutar o ya. Boş gezeni keseceğim. Beni tutamayacaklar için ben boş gezene gideceğim ya. <laughs> Olacağı buydu. Olacağı buydu arkadaşlar yani.
<chuckles>
Mezara. Mezara götüreceğim işte zaten mezara.
Olacağı buydu yani.
Mezara götüreceğim.
Evet.
Çok iyi ya.
Sizi uyarmıştım.
Bu oyunun hakkı buydu yani. Yeter daha.
Belliydi böyle olacak.
Oh be, oyun çözüldü. Dur.
İnanılmaz ya.
İyi ya.
Vallahi oyun bitmiyordu ya.
Ortalık bir ferahladı ya.
Abi kendine geldi ortalık.
Elisa'ya bakalım.
Survivor'da gitmiş.
Evet, Survivor.
<laughs> Basmamış bir de ya.
Abi İbrahim abi kesin hain.
O masum dedektif.
Ya belliydi.
Ne? Deli miyim ben?
Ya suçlanmış, suçlanmış ya.
Ben bas bas bağırdım abi.
Suçlanmış değil mi?
Suçlanmış deli kendisi. Suçlanmış.
Oha, beni de suçlamışlar.
Aa,
Aa, bak ben
Ölüler konuşamaz.
Bak. Ölüler arkadaşlar.
Bu akşam Zevsuat'ın Musa'sını tuttum bu arada bu gece.
Çıktı mı?
Onu... Yok, çıkamadı, ben tuttum.
Nasıl inandırmışım düşünün artık.
Tamam. Ya tuttun değil mi? Öyle.
Tuttum, aynen tuttum.
Şimdi arkadaşlar Hurtless, ben rolümü söyleyeyim mi?
Nasıl Söyle abi.
Bakın iki şey çıktı, tamam mı? Ben hırsız değilim, tuzakçıydım. İlk el Gonca'ya kurdum. Tubiş düştüğünü söyledi. İçinizde başka tuzakçıyım diyen yok. Ve hani bilinmeyen tuzakçı ölen de yok. Tamam mı? Sonra kime gittim? İkinci el Ayseri'ye kurdum. Biri düştü. Üçüncü el Kava'ya kurdum. Tek gerçek polis olduğunu ondan emindim. Biri düştü. Dördüncü el, beşinci el şeye kurdum. Yine Kava'ya kurdum. Kimse gelmedi artık Kava'ya. Şimdi ben şeyim yani burada açıkta kalan Lux. O bombacı.
Lux bombacı.
Tamam mı?
Bombacı aynen.
Evet. Kava polis. Ben en çok ona güveniyorum. Mehmet Emin işte biraz şüpheliyim. Hani bir de çok şey var.
Bir şey soracağım Boş Gezen abi.
Hurtless senden şüpheliyim.
Musa sana tuzakçının yanında ne söylemişti?
Söyle abi.
Tuzak hırsız mı demişti?
Hırsız hırsız.
Tamam, hırsız olma ihtimalin olsa da artık sen, şu an seni asma derdimiz değil.
Evet.
Ya ben de seni tuzakçı gördüm de ben deliyim. O yüzden hani benim infom çok mantıklı değil.
Yo anladım anladım da
Şuna bak, ölenlere
Mehmet Emin
hırsız olamaz.
bak.
senin rolün ne?
Yani
Benimki ispiyoncu.
o ispiyonladı ya.
He, o
Aynen.
Bir ondan şüpheliyim işte.
ispiyonlu.
Hain ispiyoncu ya. Hain ispiyoncu olabilir. Çünkü kill çıkmıyordu ki hep. Bir kill iki kill.
Ya şimdi ya ben Boş Gezen abiye güvenmek istiyorum açıkçası.
Hep tek tek çıkıyor.
Kava'nın polis olduğu gerçek. Luxerus'u asıp üçümüzden birinin ölmesini mi beklesek? Çünkü
Bence dakikadan
Olabilir. Olabilir.
Kava Mehmet Emin'i tutabilir çünkü.
Beni tut.
Tamam olur.
Tamam, ben o zaman Mehmet Emin'i tutayım.
Ya bir açıkta.
Zaten Boş Gezen abi de tuzakçı. Kava ölürse Boş Gezen abi hain demektir. Hani ona
Şöyle Kava, ben sana tuzak açacağım.
Belki çık.
Ben ölürsem tamam mı? Çünkü çok dedektif çıktı. İbrahim, Tubiş, Zesuat'ın Musa'sı, bir de Hurtless.
ya
Ben ölürsem de sen Mehmet Emin'i tut.
Hay YouTube evet.
Ben sana tuzak açacağım.
aynen beni asarsın.
Ben ölürsem de Hurtless'ı asarsınız. Unutma, tamam mı?
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle. Kava ölürse Boş Gezen abiyi, Boş Gezen abi ölürse sen Mehmet Emin'i
Tamam.
<laughs>
tutmana rağmen beni asıyorsun.
Aynen. Tamam.
Bu kadar.
Evet, evet.
Ben bu akşam o zaman Mehmet Emin'i tutuyorum.
Kimse ölmezse Mehmet Emin'i asıyoruz.
Evet.
Ya alaka
<chuckles>
Evet. Kimse ölmezse <laughs> Mehmet Emin asıyoruz.
hadi çıkmaz. Hain çıkmazsa.
Sonra beni tutar Kava.
Evet canım.
Sırayla tutar yani.
Gerek kaldı mı?
Bence gerek kaldı mı?
Hayatımda böyle oyun görmedim. Ben böyle hayatımda oyun görmedim.
Aa, ben suçlanmamışım.
Ona nasıl oluyor ya?
Ya ayıp İbrahim ya.
Luxerius
Ayıp ya.
Ama inanılmaz.
Ya.
Info çok iyi değil miydi ya bak. Yani hani Tubiş beni söylemiş, rolümü söylemiş. Ben üstüne düşmüş hani ölmüş gibi bir şey yani. Hani rolü %100 dedektif mesela biliniyor. Ben bir anda ortaya bir info atıyorum. Deliymişim diyorum, suçlanmışım diyorum.
Abi
Ya Musa'nın info ile
Türkiye inanıyor.
Ama işte akıllısı çıkınca inandık İbrahim.
çelişti aslında.
Akıllısı çıkınca inandık.
Musa aslında orada sattı baktığında da kimse fark etmedi onu.
Aynen ben.
Tubiş rollerini söylemişti. Kırmızı tuzakçı gözüküyor, dedektif yok diye. Yeşil dedektif gözüküyor dedi Musa.
Doğru doğru.
Aynen.
Hurtless orada dese ki ben ilk
Öyle şey.
Hayır.
tur baktım dese bana, tamam ben şey diyecektim bak Hurtless da bana ilk tur bakmış demek ki beni ikinci tur şey yapmışlar, suçlamışlar diyecektim.
Ya ben deli olduğum için kendi infomu
<laughs>
Hani o da hazırdı yani.
önemsemiyorum. Bak
<laughs>
Ya
şöyle, şöyle bir ihtimal var. İbrahim'in gerçekten hain tuzakçı olma ihtimali var ama deliyse ve suçlandıysa gerçekten dediği gibi başka bir rol görünebilir yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani
Ya işte oradan yakaladı bende ya.
Evet, o ihtimal doğru.
Deli dedektifim dedi ya.
Ben
Akıllı dedektif de ölünce ben inandım.
Bir de şeyden yakaladım ben sizi. Ayseru'yu hani ben ilk önce safe'ledim. Sonra bir ispiyoncu ispiyonlayınca aa dedim yoksa şüpheli bir rol mü falan deyince RP'yi oradan yapıştırınca lan sanki bu kendinden şüphelenmiş deliymiş ayağına yattım.
evet.
Ben bu oyunu Luxerius'a yazarım. Luxerius MVP oyunu.
Ben onu bunu bilmem. O oyunu Lükselüks'e yazarım ama yılın Mavro ödülünü de İbrahim'e veririm abi. Adam
Verilir.
Eyvallah eyvallah.
yakalanmasına rağmen herkesin gözünün önünde şov
Verilir bu arada.
Rolüm ortaya çıktı.
yaptı resmen ya.
Hurtless kesin suçlanmış o diye hala ölmüşüm yani.
Ben doğum olmadığına inandım. Ben İbrahim senin doğum olmadığına inandım.
Ama inan
Seni masum zannettim. Bir an keseni kesecektim. <laughs>
Biz haini arıyoruz bombacıdan sonra. Haini aramak.
ama ya şöyle oldu işte gerçekten. Öncesinde başka bir rol deseydi atıyorum gözcüyüm deseydi ben de inanmazdım da dedektifim dedi, deliyim dedi. Tuğba da dedektif olarak ölünce aa, kesin deli dedektif dedik.
Evet.
Ben de inandım yani açıkçası.
İnandırdık. Neyse elinize sağlık. Ben 2 saniye kapatıyorum sesini. Evet sevgili YouTube, bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan beğenip hemen bir yorum yapabilirsiniz. Artık bunları çok hızlı bir şekilde söylüyorum. Bunlara hakimsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Bence güzel bir oyundu. YouTube'a gider bence. Güzel bir oyundu. Sizin düşünceniz nedir bilmiyorum. YouTube'da yine belirtebilirsiniz. Daha sık video atmaya çalışacağız inşallah. Görüşmek üzere efendim.